Diye sormam seni rahatsız eder mi mesela? Bunda bir rahatsızlık hisseder misin?
Hissetmem çünkü değilim diye bir cevap verebilirim size ya da öyleyim diye bir cevap verebilirim. Ki değilim. Bunu burada söylüyorum.
Hayır, olsa
Ya da öyleyim ya da her neyse. Evet. Bunu bu kimse ilgilendirmez de. Yani tekrar aynı şey söylüyorum.
Evet. Tabii.
Bu konu dahi olmamalı.
Fakat sen böyle yani Fransa'da yaşadın, Amerika'da yaşadın. Ben şimdi sana yani sen gay misin diye sormam seni rahatsız eder mi mesela? Bunda bir rahatsızlık hisseder misin?
Hissetmem çünkü değilim diye bir cevap verebilirim size ya da öyleyim diye bir cevap verebilirim. Ki değilim. Bunu burada söylüyorum.
Hayır, olsa
Ya da öyleyim ya da her neyse. Evet. Bunu bu kimse ilgilendirmez de. Yani tekrar aynı şey söylüyorum.
Evet. Tabii.
Bu konu dahi olmamalı.
Fakat sen böyle yani Fransa'da yaşadın, Amerika'da yaşadın. Ben şimdi sana yani sen gay misin diye sormam seni rahatsız eder mi mesela? Bunda bir rahatsızlık hisseder misin?
Hissetmem çünkü değilim diye bir cevap verebilirim size ya da öyleyim diye bir cevap verebilirim. Ki değilim. Bunu burada söylüyorum.
Hayır, olsa
Ya da öyleyim ya da her neyse. Evet. Bunu bu kimse ilgilendirmez de. Yani tekrar aynı şey söylüyorum.
Evet.